Evet, Türkiye haritası üzerinde başkentimiz olan Ankara'nın yeri hangi sembolle gösterilmiştir? Evet, başkentimiz Ankara çocuklar Türkiye'nin tam böyle orta bölgesindeydi değil mi? Şurada, yani şu bölgelere yakın bir bölgeydi. Üçgen olan bölge evet Ankara'dır. Mavi olan bölge ise evet bizim yaşadığımız şehir olan İstanbul değil mi? Evet, yani bize şu an Ankara lazım. O da üçgen oluyor. İkinci soruda da yine bir Türkiye haritası görüyoruz. Ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrilidir. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizi çevreleyen denizlerden biri değildir? Evet, bir çocuklara yarımada bizim ülkemiz. Yarımada ne demek? Üç tarafı denizlerle çevrili kara parçası demek. Bizim ülkemiz de böyle. Şimdi şöyle yakınlaştırabilir miyiz? Şöyle yakınlaştırayım ben. Şimdi Türkiye'de çocuklar bizim kuzeyimizde, yani şu üst bölgemizde hangi denizimiz var? Şöyle çizeyim. Şurada Karadeniz var çocuklar. Onun tam karşısına baktığımız zaman güney tarafında ise Akdeniz olduğunu görüyoruz. Ve batıya baktığımız zaman Ege Denizi var. Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi. Ve şurada da yine şurada bir iç denizimiz var. O da Marmara Denizi. Bizim ülkemizin etrafındaki denizler böyle. Tekrar edersek Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi ve Marmara Denizi. Bize şimdi soruda ne diyordu? Hangisi bizim ülkemizi çevreleyen denizlerden değildir? Karadeniz diyor. Evet var. Az önce gördük. Kızıldeniz. Öyle bir deniz duyduk mu? Hayır. Akdeniz. Evet. Çocuklar Kızıldeniz'de var. Gerçekten öyle bir deniz var ama bizim ülkemizin etrafında değil. O yüzden cevabımız Kızıldeniz'dir. Aşağıdakilerden hangisi İstiklal Marşımızın şairidir diyor. Çocuklar İstiklal Marşımızın şairi kimdir? Tabii ki de Mehmet Akif Ersoy'dur. Şimdi resimlere bakalım. Birinci seçenekte kimi görüyoruz? Mustafa Kemal Atatürk'ü görüyoruz. Ülkemizin kurucusu olan. Şimdi ikinci seçenekteki kişiyi tanıyabildiniz mi? O da Mustafa Kemal'in kız kardeşi Makbule Hanım çocuklar. Üçüncü seçeneğe baktığımız zamansa işte aradığımız seçenek bu. İşte Mehmet Akif Ersoy'un resmi ne görüyoruz? Cevabımız bu. Aradığımız seçenek Mehmet Akif Ersoy. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk gittiği okul aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Mustafa Kemal ilk okula başlayacağı zaman annesiyle babası bir e, anlaşmazlığa düşmüştü hatırlıyorsanız. E, Ali Rıza Efendi annesinin gönlü olsun diye Zübeyde Hanım'a ilk başta onun istediği yere gönderdi. Orası da neresiydi? Mahalle mektebiydi. Daha sonra mahalle mektebinden ayrılıp Şemsi Efendi İlkokulu'na devam etmişti. O yüzden ilk gittiği okul çocuklar mahalle mektebidir. Annesi Zübeyde Hanım'ın isteğiyle. Daha sonra babasının istediği Şemsi Efendi İlkokulu'na devam ediyordu.
beş. Her yıl yirmi üç Nisan'da hangi milli bayramımızı kutlarız? Şimdi yirmi üç Nisan deyince zaten biliyorsunuz hepiniz, resimden de anlaşılacağı gibi Çocuk Bayramı değil mi? Çocuk Bayramı ama aynı zamanda bu bayramın adı, adı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Peki Ulusal Egemenlik e, tamlaması, bu isim nereden geliyor Ulusal Egemenlik? Çünkü o gün Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı Ankara'da. Atatürk açmıştı. O yüzden çocuklar onunla ilgili olduğu için Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı diyoruz. Cevabımız burası. altı. Aşağıdakilerden hangisi Ramazan Bayramı ile ilgili değildir? Şimdi Ramazan Bayramı zaten yeni kutladık. Ramazan Bayramı. Ramazan'da oruç tutuyor muyuz? Evet, oruç tutuyorduk değil mi çocuklar? Akşam e, ezan okunana kadar oruç tutuyorduk. Akşam ezanına, ezan okunduktan sonra da iftarlarımızı açıyorduk. Bu Ramazan'la ilgili, Ramazan Bayramı ile ilgili. Peki yoksullara yardım ediliyor mu? Tabii ki evet, yoksullara yardım ediyoruz Ramazan ayında. Fakirlere, ihtiyacı olanlara. Yiyecek yardım olabilir, giyecek yardım olabilir, direkt nakit para yardım olabilir. Bunlar da yapılıyor Ramazan ayında ve Ramazan bayramında. Peki kurban kesmek Ramazan bayramında böyle bir e, ibadet yapılıyor mu? Hayır. O ne zaman yapılıyor? Adı üstünde kurban kesmek Kurban bayramında yapıldığı için bu Ramazan bayramı ile ilgili değildir. Yedinci soruya geldiğimiz zaman yukarıdaki milli kültür ögemizin adı nedir? Bunları tanıyorsunuz değil mi çocuklar? Evet, hepiniz biliyorsunuz. Hacivat ve Karagöz. Hangisi Hacivat? Evet, soldaki e, yeşil kıyafetli olan Hacivat. Hacivat'ın H'si yazalım. Şu kırmızı kıyafetli olan da Karagöz. Evet, bu da gördüğümüz gibi bu bizim milli kültür öğemizdir. E, çocuklar da bunları beğenerek e, izlerler. Çünkü komik, e, kendi aralarında komik olaylar yaşarlar. O yüzden cevabımız Hacivat ve Karagöz. Aşağıdakilerden hangisi milli kültürümüze ait bir spordur? Evet, bizim kendi kültürümüze ait olan bir spor arıyoruz. Şimdi birinci seçeneğe bakalım. Ne görüyorsunuz? Futbol oynayan futbolcular. Futbol. Futbol bizim ülkemizde tabii ki oynanıyor. Zaten tüm dünyada oynanıyor ama direkt nereden çıkmıştır? Biz ona bakmamız lazım. Futbol İngiltere'den çıkmıştır çocuklar. Orada bulunmuş bir spordur. Bizim kültürümüze ait değildir. Şimdi ikinci seçeneğe baktığımız zaman güreş var. Hem de yağlı güreş. İşte bu çocuklar, bu bizim atasporumuzdur. Anadolu'da çok eskiden beri yapılan bir spordur. Bizim ülkemizden çıkmıştır ve dünyaya yayılmıştır. İşte bizim aradığımız seçenek de bu. Budur yani şu güreş. Peki üçüncü seçeneğe de bakalım biz. Şunu kaydırayım. Burada da karate var çocuklar. Bu karate sporu da nereden çıkmıştır derseniz bu da Japonya'dan çıkmıştır. Daha sonra diğer ülkelere de yayılmıştır.
Dokuzuncu soru, aşağıdakilerden hangisi milli kültürümüze ait değildir? Evet, burada kültürel yiyeceklerimizden bahsediyor. Şimdi A baklava. Evet, bizim kültürümüzde vardır baklava, bizim ülkemize aittir. B'de mantı görüyoruz. Yoğurtlu mantı. O da bizim kültürümüze aittir. Ee, şehirlerini de söyleyelim isterseniz. Baklava daha çok Gaziantep yöresiyle, mantı Kayseri yöresiyle ilişkilendirilmiştir. Orada bulunmuştur. Orada daha çok yapılır. C'ye geldiğimiz zaman hamburger. Bizim ülkemizde yani böyle bir geleneksel yiyeceğimiz yok. Bu yabancı Avrupa kültürlerine ait bir yiyecek. O yüzden cevabımız C. onuncu soru. Farklı nedenlerle ülkemize göç eden kişilere karşı nasıl davranmalıyız? Evet, ülkemize göç eden pek çok insan var yabancı. Ee, Suriyeliler de çok fazla. Onlara karşı nasıl davranmalıyız? Evet, A. Onlara karşı yardımsever olmalıyız. Doğru mu bu çocuklar ifade? Evet, tabii ki yardımsever olmalıyız, yardım etmeliyiz. Bu zaten bizim Türk halkının bir e, özelliğidir. Onlarla hiç konuşmamalıyız. Bu ifade doğru mu? Onlarla hiç konuşmamalıyız. Hayır, yanlış. Ayrımcılık olur. Onları oyunlarımıza almamalıyız. Hayır, bu ifade de doğru değil. Yine ayrımcılık yapmış oluruz. Hepimiz insanız, hepimiz kardeşiz. O yüzden çocuklar böyle şeyler yapmamalıyız. Ayrımcılık, dışlamalık gibi, dışlamacılık gibi davranışlar e, güzel davranışlar değildir. O yüzden cevabımız A. Onlara karşı yardımsever olmalıyız. on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi tarımsal faaliyet ile ilgilidir? Tarım. Şimdi birinci seçeneğe bakalım. Ne görüyoruz? Burada koyunlar var. Koyunlar yemek yiyorlar, saman yiyorlar. Yemeklerini yiyorlar. O zaman bu koyunlar olduğuna göre bu hangi faaliyet oluyor çocuklar? Hayvancılık oluyor değil mi? Hayvancılık. Hayvancılığın nesini yazalım. İkinci seçeneğe baktığımız zaman iki tane çiftçi var. Bakın buğdayları topluyorlar. Buğdayları değil mi? Onları işte toplayıp ekmek, un gibi yiyecek mamullerine, makarna gibi yiyecek mamullerine dönüştürülüyoruz. Burada hangi işi yapmış oluyorlar burada? Tarım değil mi? Tarlada ürün topluyorlar, hasat yapıyorlar. O yüzden tarımın T'si diyelim buraya da. Şimdi üçüncü resmi de şöyle tam gösterelim. Üçüncü resimde de ne yapıyor? Bir tane işçi var. Elinde bir makine var. Makineyle kazıyor bir yerleri değil mi çocuklar? Yani burada sanayi ile ilgili bir durum var. Elindeki zaten delme makinesi fabrikalarda yapılmıştır. Burada da sanayi ile ilgili bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bizden ne istiyordu peki? Soruya şöyle tekrar baktığımız zaman hangisi tarımsal faaliyet diyordu, ilgilidir diyordu. Tarımsal faaliyet olan burada.
Aşağıdaki gibi birçok kişinin çalıştığı sanayi kuruluşuna ne ad verilir? Bakın pek çok işçi var. Önlerinde makine var. Bir üretim yapıyorlar. Bir şey oluşturuyorlar artık. Bir maki-, belki bir makine yapıyorlar. Belki bilgisayar parçası yapıyorlar. Belki bir arabaya parça yapıyorlar. Belki bir mobilya parçası yapıyorlar. Ee, baktığımız zaman burası tarla mıdır? Hayır, değildir. Bahçe midir? O da değildir. Fabrika mıdır? Evet çocuklar, burası bir fabrikadır. Bir atölyede diyebiliriz. on üç. Çiçeğin yaşaması için aşağıdakilerden hangisine ihtiyaç yoktur? Evet, çiçek neye ihtiyacı vardı çocuklar çiçeğin? Havaya, suya, e, toprağa, güneş ışığına değil mi? Bunlara ihtiyacı var. Baktığımız zaman seçeneklerde barınmaya diyor. Barınmaya ihtiyacı var mı? Barınmaya çiçeğin ihtiyacı yok. Çünkü o zaten dışarıda yaşıyor değil mi? Onun bir eve ihtiyacı yok değil mi bizler gibi? Bir ne bileyim hayvanlar gibi kulübeye, kafese herhangi bir şeye ihtiyaç duymuyor. Tamamen doğada zaten kendi kendine yaşıyor. O yüzden barınmaya ihtiyacı yok. Ama insanlar ve hayvanların barınmaya ihtiyaçları var. on dördüncü soru. Aşağıdakilerin hangisi etle beslenir? Şimdi ilk seçenekte ne görüyoruz? Bir fil görüyoruz. Fil ne yiyordu çocuklar? Fil otla besleniyordu. Et yer mi? Hayır, et yemiyordu. İkinci seçeneğe baktığımız zaman aslan. Aslanın yiyeceği ne? Aslanın yiyeceği de et. Etle besleniyordu. O da ot yemiyordu. O da diğer hayvanları avlayarak işte geyik gibi, ceylan gibi e, onlarla besleniyordu. O yüzden et yiyor. Üçüncü hayvanımıza baktığımız zaman inek. İnek de yine aynı fil gibi otla beslenen bir canlıdır. O da et yemez. E, bize ne soruyordu? Etle besleneni soruyordu. O yüzden cevabımız aslandır. Şuradaki ikinci seçenek. on beşinci soruda ise yine bize hayvanlar vermiş. Hangisi, aşağıdaki hayvanlardan hangisi hem karada hem de suda yaşar diyor. Yani bakalım şimdi birinci seçenekte ne görüyoruz? Kaplan. Kaplan nerede yaşar? Karada mı? Suda mı? Karada yaşar tabii ki. Suda yaşamaz. E, karada yaşayan bir hayvandır. Deveye baktığımız zaman evet o da çöllerde yaşamaya alışmış bir hayvandır. E, suya karşı e, yani uzun süre su içmeden yaşayabilir. Susuzluğa çok e, dirençli bir hayvandır. Ama karada yaşar. E, üçüncü seçeneğe baktığımız zaman penguenler. Çocuklar penguenler hem suda yaşar hem karada. Yani suyun içinde uzun süre oksijen almadan nefeslerini tutabilirler, yüzebilirler. E, ve aynı zamanda karaya çıkıp orada da nefes alarak karada da yaşayabilirler. O yüzden penguen hem karada hem de suda yaşayan hayvandır e, diyoruz.
Ve son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bitki ve hayvanların ortak ihtiyacıdır diyor. Ortak, yani ikisinin de ihtiyacı olacak. Hem hayvanların hem de bitkilerin ortak ihtiyacı. Şimdi hava. Şimdi havaya ihtiyacı var mı bitkilerin? Nefes almadan yaşayabilirler mi? Hayır. Peki hayvanlar hava almadan yaşayabilirler mi? Hayır. İkisi de, ikisinin de onlara ihtiyacı var değil mi? Evet, o yüzden aradığımız şey bu. İkisi de havaya ihtiyacı var. Peki diğer seçeneklere bakalım. Barınma. Şimdi hayvanların barınmaya ihtiyacı var. Bir yuvaya ihtiyacı var. Ama bitkilerin öyle bir ihtiyacı yok. E, topra- C'ye baktığımız zaman toprak. Bitkilerin toprağa ihtiyacı var. Ama hayvanlar illa toprağa ihtiyacı yok. Toprak, bazıları suda bile yaşar. Yani toprakla illa e, yaşamaları gerekmiyor. O yüzden B ve C seçenekleri uymuyor ama A, havaya hem bitkilerin hem hayvanların ikisi de ihtiyacı vardır.